Merhabalar, Çorlu Tarım Fuarı'ndayız. Fuara hoş geldiniz. Sizi ve firmayı tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz. Ben Suat Özay, S T M Tarım firmasının sahibiyim. Ee, Çorlu Tarım Fuarı'ndayız. Bugün son günümüz. Fuarın genelinden memnunuz. Ancak çiftçilerimizin biraz verimleri kısıtlı olduğu için biraz alışverişlerimiz az oldu ama yine bizi tatmin edecek durumdayız şu anda.
S T M Tarım Çorlu kökenli herhalde. Kaç yıllık firma, yeriniz nerede, kaç metrekare, kaç kişi çalışıyor? Biraz firmadan bahseder misiniz?
S T M Tarım firması iki bin sekiz yılından beri faaliyet göstermektedir. Çorlu kökenli firmayız. Ee, Çorlu'da bir şubemiz, bir de Tekirdağ'da şubemiz olmak üzere iki şubeyle çiftçilerimize hizmet ediyoruz.
E peki hangi ürünler var e, bayinizde ve bu fuara hangi ürünlerle çıktınız? Bize kısaca bilgi verir misiniz?
Ee, bizim yaklaşık on beş adet bayiliğimiz var. Bunlardan Köksal, Döşemenler, Toscano, Eurospant, Güngör, Farmer, İlgi, Cuguli, toprak işleme aletleri var. Balya ipleri satıyoruz.
Toplamı on beş.
Toplam on beş adet bayilik yapıyoruz. Burada da yaklaşık hepsinden teker teker ürünlerimiz var.
Tabii ağırlıklı Trakya'dır herhalde. Satış sonrası servis e, bu konuda e, ya da çiftçi sizi neden tercih etmeli? Onu da e, bütün röportaj yaptığım bayilere de soruyorum. Fuara katılımcılara soruyorum. Çiftçi neden sizi tercih etmeli?
Şimdi çiftçi bizi neden tercih etmeli? Biz yerel bir firmayız. Çorlu'nun, Tekirdağ'ın yerli firmasıyız. Yedek parça konusunda tüm ürünlerin tedarikini yapıyoruz. Servisi de direkt biz kendimiz üstleniyoruz. Satıştan sonra satış, servis, yedek parça olarak üçünü de hizmetini biz kendimiz yapıyoruz. Böylelikle çiftçilerimiz mağdur kalmıyor. Bir parça lazım olduğu zaman anında stoğumuzda olanları temin edebiliyoruz. Stokta olmadığı şartlarda olsa dahil kargo ile bir iki gün içinde çiftçilerimizin hizmetine sunuyoruz.
E, peki size ulaşmak isteyen çiftçiler nasıl ulaşacaklar? E, sosyal medya, internet, telefon numarası.
Sosyal medya, internet, telefon numaralarımız mevcut. İnternet adreslerimizden ulaşabilirler. Telefon numaralarımız çoğu çiftçide zaten var.
Biz de alabilir miyiz?
sıfır beş yüz otuz iki iki yüz yirmi beş doksan dokuz seksen beş numaralı telefondan bana ulaşabilirler. Tekirdağ'daki şubemizde de Rasim Bey var, Rasim Çevik. Onun da beş yüz otuz bir beş yüz yetmiş bir elli dokuz yetmiş dört numarası. Sabit numaramız sıfır iki yüz seksen iki altı yüz elli üç on iki on iki.
Peki fuara yani bu sene hangi ürün çok revaçta, bir fiyat olarak, kalite olarak yeni çıkan bir ürün? Yani takipçilerimize bu fuara özel bize neyi tanıtmak istersiniz?
Bu fuara özel e, toprak işleme grubunda mikserlerimiz çok revaçta. Şu anda burada gördüğümüz ürünler, şu ürün mikserlerde. Çünkü kanolacılık işi hızlandı. Ayçiçeklerimiz verimlerde düşük kaldı. Çiftçilerimiz kanolaya yöneldi. Onun için mikser grubunda toprak işlemede çok revaçta. Çok sattığımız bir ürün.
Bir de gübre serpme grubunda da ıza duyarlı ürünleri getirdik. Onlar da şu anda revaçta. Çünkü gübre maliyetlerimiz yükseldi. Bir ton üre yirmi beş yirmi altı bin lira bantına geldi. Dekarda iki üç kilo gübre fazla attığın zaman çiftçiye bu yüz iki yüz dekarda üç yüz beş yüz kilo olarak yansıyor.
Zarar.
Bunun için bu zararı azaltmak için ıza duyarlı gübre serpmelerimiz de revaçta.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çiftçilerimize de buradan verdikleri, geldikleri, standımızı ziyaret ettikleri için çok teşekkür ediyorum.
Hadi Mehmetciğim. Teşekkür ederim.